Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz yine önceki bölümden.
Evet bence.
Dup dup ceri bari bu bu. Ben zaten iptal ettim. Sen nasıl iptal edersin? Prrr, prrr, şibili dop. Bak bu sefer fazla kişi atladı.
Aşağı atlayacağım. Aşağı atlayacağım o yüzden.
Bence bir eve girip silah bulalım.
Yeni silahtan bul.
Ver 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 ver.
Uy bu sefer.
Patlayıcı yayla tabanca buldum ben bir tane.
Bu sefer niye bu kadar kişi atladı? Gel gel Galata Kulesi'ne gidelim, gel gel.
Yok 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 yok.
Ben girdim, ben ben burada duracağım sana. Asansöre çıkmam yok mu lan yukarı? Hadi gel ikimiz adama sürpriz yapalım. Selamünaleyküm diye asansör.
Silah mı var?
Bende var.
Bende yok işte.
Yayla okla vururuz.
Ya tabii. Hmm, ama şöyle boşta bir bot görsem de ondan Tamam geliyorum geliyorum.
Hadi oğlum gel. Çabuk çabuk ya. Silah bul gel.
At.
Geliyorum.
Nerede oğlum bu? Yok oldu.
Beni gördün mü?
Oğlum vurdum resmen adama lan.
Yemişler.
Aa bak ayak sesi. Bir yere saklanmış ama belli etmiyor. Kesin üst katta bu.
Çıktı mı üst kata?
Oğlum burada mı lan? Lan! Oy var ya, ben buraya bir aklıma geldi ama.
Ne yapıyor oğlum bu burada?
Ben bir aklıma geldi ama yok oğlum oraya gitmemiştir, imkansız dedim.
Gel gel Galata'yı M on altı ile alırsın.
İnşallah.
Bak şöyle şöyle hızlıca basarsın. Yirmi bir. Gel gel. Yiyor mu?
Gelemiyorum gelemiyorum.
Nerede?
Arkamda işte, ne bileyim. Hayır. Hayır. Öldüm. Ya hay anan ya.
Arkaladılar ya.
Oh be.
yirmi dört.
Sıfır.
Niye? Daha deminden beri hiç kimse gelmezken şimdi niye bu kadar kişi geliyor?
Bu sefer diye aslında çok vardı. Niye bu kadar geldiler ki? Seni tapasi top.
Sen
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda kanepeden kanepeye zıplıyorum.
bak hala seni ha.
He tamam. Oh. Yoruldum. Ha bakın burada Cabbar var arkadaşlar. Kuş. Bakalım ne yapıyor. Hayattan, hayattan bıkmış gibi bar bardağa bakıyor. Neyse.
Böyle oğlum ya. Bir saat
<laughs>
Bir ara var ya yemini koyuyordum ben. Geldi ayağıma kondu.
Yanım kondu.
Vallahi ya.
Çatıya atlayamadım Allah kahretsin.
Ben çatıya atlayacaktım da vazgeçtim.
Silah. Silah yok.
Arbalet ne lan?
Abi.
Arbalet şov mu yapıyorsun?
Ver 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 ver.
Arbalet şov.
Ver abi ver.
Arbalet buldum ben.
Ver tamam, kitimiz de var, rahat. Lan vurulmuyor. He, adam ölmüş ya. Ben de mal gibi vurmaya çalışıyorum. Orada Burak gelsene yardıma. Burada bir adam var.
Burada bir adam var.
Gel gel bunu halledelim, öyle ona gidelim.
Oğlum ben de arbalet yok.
Ha?
Harbi mi arbalet?
Bir şey yaparsın işte, sen gel, ben seni korurum.
Tabanca kullan. Hangi? Ha şuraya mı diyorsun? Ama ben buradakine ayağına arbalet attım bir tane.
Buradakini öldürdü, sonra evin arkalarına doğru geçti ama. Burada.
Ya!
Ne oldu lan?
Oğlum sen o eve gelmiyor muydun ya? O ya da oradan niye dönüyorsun oğlum?
Oğlum ben zaten buraya geliyordum.
E oraya geliyordun, nereye gittin? Girsen oğlum üst katta. Ha.
Ta tamam geliyor.
Nasıl oraya geliyor musun? Hangi evdeymişsin sen?
Ben öbür evdeydim.
Arbaletimi almış enayi.
Fena.
Duyuyor musun? Vuramaz daha bence.
Duyuyorum duyuyorum. Elinde arbaletle gelirse ben bunu...
Arbalet vardı, tabanca vardı.
O zaman rush.
Tabanca bir şey vardı ama oradan silah bulmuş olabilir. Aha. Oğlum ayarsızlığını tutarsa var ya ne gülerim.
Uy. Ay. <laughs>
Abi bence direkt beni kurtarmaya git.
Tamam tamam. Harbi. Buradan nasıl gideceğim?
Yola doğru gidersin.
Şöyle şuradan.
Evet.
O map'imizi elimize çekelim. Güzel, rahatız.
Sonra da e, sen araba bulursan bak şurada araba var.
Şu tepeyi bir aşalım, hemen rahatız diyeceğiz.
Ta orada. Naim de orada bak. Aha. Şurada bak.
Ne bu?
Sen de gözüküyor, ben de gözüküyor. Ta şuraya. Gördün mü?
Hmm, gördüm.
Orada su mu var lan?
Yok.
Atla. Atla atla. Şunu abartma abartma. Allah Allah. Shit. Arabayla git. Arabayı al. Arabayı al. Ah! Bağırayım mı şimdi?
Kutu kutu.
Ya yapma ya.
<laughs> Kutu.
<laughs> Yapma yapma az, az dur. Galata Kulesi'nde onlar kapısınlar.
Please recall me. Kalbi kalbi.
Orada bugi bugi de var.
Yukarıda araba ne yapar?
Hızlı hızlı koşalım.
En yakın yukarıdaki arabayı sen unuttum valla. O da yakın ama sana olsun. My heart boy.
Benim çok pis çişim geldi ya.
Ver ben oynayayım.
Yok.
Tuvalette oyna. <laughs> Bum bum. Bizim arkadaşlar hep. Bum bum. Bum diyor ama. Bam demiyor da. Demiyor. Bum bum.
Bu bu.
Vallahi aha. Oh yeah. Hmm, pusu olabilir.
Bizim burada bizim burada pusmamız yok mu? Bence var bu arada. Hem ben tuvalete gideceğim zaten. Ben bence burada pusalım. Ben gelene kadar pusalım.
Çabuk çabuk.
I'm recalling a teammate.
Thanks koçum.
Bir dakika. Arkadaşlar bir süre videoda ses olmayacak. Bir süre oldu, tamam mı? Şimdilik az bir videoyu durduruyorum. Sonra aç açacağım.
Araba geliyor, araba geliyor.
Ne?
Gördün mü? Araba geliyor.
Tamam bir dakika.
Kurtarmaya.
Kurtarmaya araba mı geliyor?
Gördüm bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Bir kişi mi?
Aha bir kişi gördüm.
Bir kişi, bir kişi nerede?
Havadayken.
Havadayken mi? Nerede oğlum?
Bir yedi, bir yedi. Yukarılarda şey. Kalacağım. Bak ölür, ölürsem var.
Ya gördüm. Hadi bakalım. Bir ölürsek.
Bana vurdu. Ya İstiklal ya öldüm lan. Hadi oğlum.
Botu bana.
Tamam.
Kaç lirası var?
Sekiz. Allah belanı versin.
Ne oluyor?
Bundan korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
Ben de korkuyorum. U M P'mi bıraktım.
Famas ne arıyor ya? At şunu.
I need a scope.
İstemiyorum, at at çöpe çöpe. Ne skobu ya? Skop mu demiş ama.
Anne. Loot için her şeyi yaparız.
Uçun uçun.
İçeri girer.
Uçun.
Oy.
Ya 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 uçun.
Hadi be, bir bitmedi. sekiz saniye.
<laughs> Dört sandım ya.
Hı. Hele şükür be.
Bittin. O kimdir o?
Hadi pusalım burada.
Hadi lan vallahi gitsin.
Ben de şu eve gireyim.
Watch out!
Ne oldu lan?
Araba durmuş ta tepede.
Marked a location. Marked a location. Watch out!
Konum atmıyor ağzına tükürdüğüm yani. Orada işte. Ali sürmeyen, sürmeyen. Sen acı yiyemiyorsun ki Ali sürmeyen. Sürmeyen. Bir dakika var mı?
Çatı, çatıdayım ben.
Var mı? Nasıl çıktın? Ha.
Çatıdan beri de.
Harbiden çok her yeri görebiliyorum.
Aa düştüm.
Bir dakika var mı lan? Var mı? Let's go.
Oh, merdivenin yerini unuttuk.
Ben de çıkma yok.
Ben düştüm. Bir dakika sen orada bekle, ben de geliyorum.
Ama çık bu kas bu çıktı.
Geldim.
Keşke dönüştürme gitmese var ya. Hep, hep dönüştürme kalsa böyle. Bir
Marked a
Aha.
sürü var. Heh.
Bir dakika. Şurada gördüm. Aa, orada.
Neydi lan? Şşş. Şayet. Aha, oha oğlum onu mu?
Şuralarda.
Şurada da ben bir tane gördüm.
Nerede de gördüm?
Marked a location.
Ne oluyor?
Ben buradan.
Ben ben bunu senin ne? Kaç kilim var lan?
Bir dakika, o ben gördüğüm bot muydu, gerçek miydi?
İşte çıkılmıyor, karşıyım. Karşıyım.
Hadi oğlum çık ya, o çok boş yaptı.
Üf, çıkılmıyor. Lan çık. Bak bak adamım.
Nerede bu lan?
Adamım çıksana lan. Teşekkür. Aa. Lan. Bunu bana sal.
Tamam bir dakika sana salacağım.
Ya bir de bana diyorsun oğlum. Üç kill oldu.
Kaç kilo?
Üç. Bilirim ben.
Beş. <laughs> Tamam tamam sana salacağım.
Beş kilo olmuş.
Ama benim şu gördüğüm... Aha.
Vallahi bundan sonra bundan sonra hiçbir şey salmayacağım. Gördüm orada.
Aa!
Körüm mü oldun ha?
Ulan ama böyle de çalış olmaz yani.
Allah!
Adamın canını bir bıraktım sen de. Yani. Abartma Burak'cığım. Ben sana salacağım dedim. Çalma dedim.
<laughs> Aldım lan.
Allah Allah ya.
Şu bu ne lan?
Adamın canını bir bırakıyorum. Gelip vuruyor ya. Salmayacağım ulan.
Sen mi lan?
Adamın canını bir bırakıyorum geliyor vuruyor.
Sen hiç öyle yapmadın mı bana? Allah Allah.
Senin şu araba durmuş dediğin yer şurası mıydı?
Watch out!
Ha.
Marked a location.
Aha. Baygın mı o lan?
Nasıl görüyorsan? Neydi lan? Şunu mu diyor?
Yok oğlum, gerçek bir adam var. Ay adam diyorum. Gerçek bir şey var orada mı? Bot mu baygın mı?
Ben de gördüm şimdi. Çalıkın arasına bir yere. Buradan buraya. Hadi.
Ya nasıl atlayamasın ya?
Sen atla lan.
Atladım.
Atla. Benim de silah vardı kardeşim. Senin var mıydı?
Evet.
Kesin.
Evet vardı bu arada.
Kesin. Tamam işte kesin. Ne alıyorsun? Hayır mı alıyorsun? Aa adam öldü. Aa iki kilo oldu durduk yere.
Oğlum az önce vurmuştun ya sen onun şeyi, onun kilini almadın sen.
Yok la o değil o başka. O direkt öldürdü. Direkt bana kill geldi. Uuu, uuu, my like, my like. Ses var. Biri at gibi koştu. Durdu şimdi.
Benim oğlum o ya.
İyi misin?
Botmuş işte.
<laughs> Koşturuyor koşturuyor gidiyor. Alan geldi.
Aa. Ana.
Allah Allah.
Hemen gidelim buradan.
iki yüz mü? Har senin valla sana uyduk kusarım dedi. Ha zor oldu.
Ama pustuk işte, mis gibi leşimiz oldu.
E.
Ulan ya. Ulan elimde pompalıyla geziyorum şaka gibi ya.
Keşke sen
Başta otuz bir kişi kalmış. Ben elimde pompalıyla geziyorum.
Yok. Ha. Oh. Dünya varmış.
Adam hissediyorum. Aha. Ulan benim de ne kartol gözüm varmış. Ha yok, yanlış mı gördüm?
Kartol. Eee. Senin.
Galiba yanlış görmüşüm.
Senin kartal değil. Çok kutusu gözüküyor. Tekir tekir sen ben değil, sen değil, ben değil.
Yürü git oğlum, her saniye adam görüyorum. Patlayıcı ya.
Çıktı. Hadi burada.
Hala adam hissim var ama nerede bu ya? Benim hislerim asla yanıltmaz beni.
Hı. Burada ne arasın anlamadım.
Benim hislerim yalan söylemez. Gidiyor ya hissim yavaş yavaş. Galiba uzaklaşıyor. Yakınlaştım gibi. Mı?
Abi hile sanacaklar ya, Allah Allah.
Gitti. Hissim gitti. Yok, hala birazcık var.
Çık.
Çık. Birazcık. Çok az var ama. Yükseliyor gibi. Burak yakınlarda adam olabilir. Ay bot falan olabilir. Dikkat et.
Ben botanaya dikkat edin.
Aha işaret bir şey. Hissettiğim bu muymuş yoksa?
Aha, bir tane daha attım.
Evet, kesin hissettiğim bu adamdı. O yüzden sinirlim çok azalmış.
Ha, nerede abim ya?
Çok yakın.
Tokiler ya. Toki'de adam mı var lan? Araba var.
Marked a location. Marked a location.
Arabayı işaretlemeyin bak, gıcık yapıyorum ya.
Watch out.
Hissim yükseliyor Burak.
Araba dedim mi? Tabii tabii.
Ne oluyor Burak? Oğlum orası Toki mi ya?
Tok, oğlum ben Toki mi dedim? School dedim.
Evet, Toki dedin.
School dedim.
Toki'de adam mı var dedin.
School'da araba var dedim.
Kartal gözlerim bir adet drop gördü. Ama çok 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 uzakta. sekiz yüz metreye geçti diyor.
Şükür bir arabaya kurtuldum.
Hemen git oğlum. Geliyorum peşim. Evet, hissim şu an yok.
Adam sıktı mal nasıl yok?
Nasıl adamsın?
Sıkıyor da.
Benim yok ama.
Kardeşim. Havalar uçacaksın.
Senin var ya.
<laughs> Ezere gözüm.
Enerji içeceği ver bana.
Ben öyle söyleyeyim.
Allah'ım ya.
Thank you.
Nerede? Heh. Bir dakika dur şunu basayım.
Ha bin oğlum araban çıktı. Ben gidiyorum.
Arabanın içinde kit mi basılıyor?
Basılıyor.
Ha tabii efendim.
Basılıyor oğlum, ben durdum mu basılıyor ya.
Durdu, duracak mısın?
Dur dur.
Oyunum.
Ne oluyor oğlum, bir anda araba yükseldi.
Oyunumun hissi yine yükseldi. Yükseliyor Burak.
Uuu drop.
Burak yükseliyor. Araba var.
Uuu, uuu araba. Drop sandım ya.
Şiş Allah'ım ya.
Uuu uçuyoruz. Yarış yapma yok mu oğlum burada?
Pompalıyla böyle. İşaret bir şey çok.
Aa siz.
Bak demiştim.
Ne oldu?
Vurmam yok mu lan buradan? Git git hadi, buradan vuramayız. Boş. Bas. Hadi oğlum. Pompalı çekmem yok mu lan?
Harun.
Aha. Ehe, kör oldum, az düz git. Adama bak.
Marked a location.
Burak canım bende gözükmüyor.
Tamam olsun.
Ne oldu? Hı? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
I got supplies.
Enayi tavama vurdu, ölmedim. Bu ne lan?
Burak işaret etsen anca vuruyorsun ya.
Az bir dur oğlum.
La işaret et, belki ben de vuracağım.
Az bir daha, sen neredesin, adam nerede ya? Adam arkamızda. Yapma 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 yapma. Neredesin? Göster kendini bakayım.
Marked a location.
Bana arkalıyorlar. Evden arka. Çüş!
Watch out.
O kadar metreden bir de kafamdan vuruyor. Utanmaz ya.
Ya bak.
Her yerden yiyoruz.
Anan ama ya.
Burak sis at sis. Sis.
Ağaca geçtim.
Evet ağaca geçelim. Nasıl sisin yok ya?
Oy. Pırt zort. Zort oldum mu ben?
Ya.
Göstermemem lazım adamlar Tekli tekli vurmaya çalışacağım.
Keskinsiz vuramazsın ki sen onu. Şeyle vur oğlum, öyle vuramazsın. O şeyi kısma işte, kısma onu. Daha iyi vurursun.
Aa harbi lan ama vurdum mu? Ya biraz yaptım.
Sen... İyi adamlar işte.
Ne? Ne yapıyor lan?
Arkadaşlar sizi baş başa Burak'ı izlemeye davet ediyorum. Ben de tuvalete gidiyorum. Bay bay. Siz burada izlersiniz. Burak da konuşur artık.
Konuşamam. İki öldüm.
Ne?
Öldüm. Alana.
Bir dakika bir dakika.
Alana.
Ölmedim. Helal lan, çabuk çık. Hadi lan Burak. Keşke çağrı kulesi gitmeseydi de tam yolunun üstündeyim bir de.
Çık burada. Git tamam git tuvaletine.
Tamam, siz Burak'ı tekrar izleyebilirsiniz.
Ben şimdi burada tuvaletimi yapacağım.
Ben gidiyorum baba.
Of arkadaşlar ben burada kendi tuvaletimi yapacağım. <laughs> Aa market. Ortada market bulmuşum. Kaç. Alan gelme alan. Yapma bana bunu. Bas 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 bas. Gelme alan gelme gelme gelme. Hadi. Tamam tamam rahatım. Bırakayım kitabımı. Şöyle yapsam. Tamam. Kopalamadım kendime ya.
Ne oldu, öldün mü? Öldün mü? Ha, ölmedin mi hala?
Yaşıyor.
Oh iyi.
Arabayı saldım.
Abi niye saldın?
Benzin astım.
Oğlum olsun, ben bitene kadar kullansaydın.
Bitti neredeyse oğlum, gözükmüyordu ya. Hala gidiyordu, ben de bıraktım.
Awesome. Thanks.
Hadi. Uy, uy. Canı yok.
Herhalde.
Bomba at bence. Bomba. O. Oho. Burak hadi yaparsın oğlum.
Yapacağım sıfırlar. Gaza geldim.
At oraya bir tane bomba. Hayır. Be.
Bomba öl. Geldi bomba. Ya oraya geldi. Ama iyi mücadele.
Ve platin. Platin olduk.
Ama iyi mücadele ettim.
Oha. Bir sürü artı verdi bana.
Ama iyi mücadele ettim.
Bana bir sürü artı.
Oğlum ne oldu, ben e-sporcu mu durmadım?
Ve artık platin olmayı başardık sonunda arkadaşlar. Ben de beş, ben de beş kill, Burak da yedi kill.
Ben elmas.
Muk muk.
Ay.
Aa, iki level olmuşum. Ses, anla ses paketi geldi.
Ben de oynamayacağım. Sıkıldım.
Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı.
Harbi ya.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Arkadaşlar yani benim için o kadar proje oynadım yani benim için atın like'ları.
Yürü git lan. Tabii efendim.
En iyi ben oynadım.